Rüyada çıngıraklı yılan görmek ne anlama gelir? Rüyada çıngıraklı yılan görmek, rüya sahibinin hile ile karşı karşıya kalacağına, bundan dolayı zor durumlar yaşamaya, rüya gören kişinin çevresinde kendisine zarar dokunabilecek düşmanlarının varlığına delalet eder. Rüyada siyah çıngıraklı yılan görmek ise, rüya gören kişinin çevresinde sinsi ve hain bir düşmana işaret eder. Rüyada görülen çıngıraklı siyah yılan, kişinin geçimine de işaret eder. Rüyada yeşil çıngıraklı yılan görmek ise, rüya sahibi için dedikodu yapan komşuya işaret eder. Rüyada çıngıraklı bir yılan ile boğuştuğunu görmüş olan kişinin iftiraya uğraması söz konusudur. Rüyada görülen yeşil çıngıraklı yılan garip sesler çıkarıyorsa, o vakit bu rüya genellikle rüya sahibi olan kişinin birinin kalbini kırmasına da işaret eder. Rüyada sarı çıngıraklı yılan görmek ise rüya sahibinin yaşamında karşı karşıya kalacağı kem gözlü, kötü niyetli hile yapan birilerinin düşmanlığına delalet eder. Rüyada kırmızı çıngıraklı yılan görmek ise rüya sahibinin alacağı olumsuz bir habere delalet eder. Rüyada büyük çıngıraklı yılan görmek, rüya sahibinin girişeceği bir iş ya da başlayacağı bir yolculuktan dolayı edineceği korku ve cesaretsizliğe delalet eder. Rüyada beyaz çıngıraklı yılan görmek ise rüya sahibi kişinin hayatındaki bir düşmanın varlığına delalet eder. Çevresindeki insanlara dikkat etmeye, adımlarını sağlam atmaya delalet eder. Bu tür rüyalar uyarıcı rüyalardır. Rüya sahibinin mutlaka çevresine dikkat ederek hareket etmesi, aile bağlarını sıkı tutmasına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın.